Aa, kuşlar yuvadan kaçmış.
Evet.
Ne yapıyorlar burada? Toplantı mı yapıyorlar?
Evet.
Aa, balıklar. Balıklar da korkuyor, görüyor musun? Hareket etmiyor. Beşinci kuş nerede?
O kadar.
Aa, perdeye tırmanmış. Ne yapıyorsun sen orada? Seni kovdular mı? Boncuk. Boncuk en tepede duruyor. Pamuk da aşağı. Sadece Pamuk aşağıda bekliyor. Pamuk sen de yukarı çık. Ah! Pamuk da kaçtı. Geri geldi. Aferin sana. Döndü dolaştı geldi. Arkada şu anda. Eymen. Ne yapacağız böyle, kaçmışlar. Nasıl yuvalarına koyacağız onları? Biraz dolansınlar değil mi? Biraz dolansınlar, yuvaya koyarız. Arkadaşlar bizim daha önce biliyorsunuz e, kuş videosu yapmıştık. Dişi kuş kaçtı. Yavruları da kaçtı büyüyünce. Değil mi Eymen? Sonradan biz e, iki tane kuş aldık. <laughs> Evet, o arkadaki yeşil kuşu aldık. E, beyaz kuşu aldık. Biri de zaten yavru da büyüdü. Beş kuşumuz oldu. Balıklarımız da beş tane. Eşit değil mi Emir?
Evet.
Hadi bakalım Emir. Ha gayret gelecek mi acaba? Eymen o hırçın biraz. Ay kaçtı yine. O biraz hırçın.
Üç.
Ah, hepsi buraya geldi bu sefer. Emir dur bakalım ne yapacak?
Ne yapacağım ben?
Bak melek buraya geldi. Bembeyaz. Ah öbürü de kaçtı. Balıklar kıpırdayabilirsiniz. Özgürsünüz. Balıklar korkuyor değil mi? Toplantıya devam ediyor bunlar.
Anne, ben şimdi kuşları yakalamaya çalışacağım. Ben de.
Hadi bakalım. Yaklaşın sessizce. Evet sessizce ama bak yeşil kaçmaya başladı bile. Ay.
Kuşu da uçtu.
<laughs> Neredesiniz o? Ah.
Bak. Bak bir şey geldi.
Tamam. Evet, arkada saklanıyor.
Orada saklandı.
Öbürü burada. Diğerleri de tepede. Ah. Bizim yeşil gibi. Boncuk sen çok yaramazsın.
Boncuk.
Boncuk yine kaçıyor.
Yemek yeme. Yemek yeme. Boncuk. Miş. Boncuk. Boncuk.
Hadi Boncuk gelebilirsin.
Korkma.
Ah. Uzaktan bir tanesi daha uçtu. Kondu oraya.
Az kalsın alıyordum.
Eymen yavaş elini uzat gelir. Bir türlü alıştıramadık bunları ya. Ne yapacağız böyle? Hadi artık alışın bize. Ah! Bir Emir'e gidiyor, bir Eymen'e. Şimdi oradan Emir Eymen'e gidecek.
Hadi şimdi tek tek yakalama zamanı. Evet, babası yardım edecek şimdi bize. Kuşları yakalama zamanı olamaz. Hepsine <laughs> ya yetişemiyorum.
Dur Emir.
Ah, bir tane yakalandı. Ah, öbürü kafese geldi zaten.
Dur o yoruldu artık. Emir dur.
Ah, biri girdi, öbürü zaten kafese girmeye çalışıyor. Kendi yuvasını tanıyor. Pamuk, ilk sen mi girdin yuvaya? Arkada öbürü girmeye çalışıyor.
Ay kafasını vuracak onu.
Ay, vurdum kendini. Bak, Boncuk da yuvayı tanıyor.
Ben bunu
Gördün mü Emir? Boncuk da yuvaya girmeye çalışıyor.
üstüne koyduk.
Boncuk sen girebilirsin. Ah, çok hırçın.
Bulut var ya bu bulut.
Bulut çok hırçın. Ne oldu Bulut? Niye o kadar bağırıyorsun?
Gel sen de. Gel sen de.
O biraz yuvanın içinde dursun Emir. Bakalım. Bak kaçtı. O yuvaya girmek istiyor artık, bekliyor.
Baba kuş.
Öbürü de girmek istiyor bak. Arkada. Evet, yakalandı o da. Emir çekil bakalım, baban koysun. Burası tamamlandı. Bir tane eksik. Ah, o arkada bekliyor. Hadi bakalım yuvaya. Gelmek istiyor bu.
Ben bunu seviyorum.
Artık gelmek istiyor. Ama korkuyor bir yandan da.
Arkadaşlar.
Siz geldiniz mi? Ay, aferin Emir. Bak. Yuvaya girmek istiyor ama bekliyor.
Bak.
Arkadaşlar bu kafeste üç tane kuşumuz var.
Arkadaşlar. Bak.
Bir dakika hemen. Emir çekilir misin acaba? Ee, bu ikisi e, yuva koyduk arkadaşlar. Çünkü yumurtlayacak Bulut. O yüzden yuva koyduk.
Zaten o yüzden hırçın biraz.
Evet, hırçın o yüzden. Evet, sen de giriyorsun artık. Boncuk, görüşürüz.
Kendisi giriyor. Hep babanla oynuyoruz.
Herkes yuvalarına kavuştu. Sen ne yapıyorsun Eymen? Aa, pullarını mı çeviriyorsun? Neymiş o? Pijama askeri değil mi? <laughs> Hadi videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.